Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Sayfamı takip etmeyi unutmayın ve bir yorum ve bir e, yorum atabilirsiniz. Kahve falı yorumları için YouTube kanalım toplama sizin için toplanmış ve ikizler şey pardon kusura bakmayın. Balık burcu için bakıyorum. Yorumu için bakacağız size ne çıkacak. Her gün kanalımdan bir seneye ait borçları açacağım. Şimdi kahve falımın yorumuna geçmek istiyorum. Sizin niyetinize bu fincana yansını gününüzden geçirdiğin niyetinize, dileklerinize, sizin niyetinize bakacağız ne çıkacak. Size uyanı alın, uyanmayanları e, uyumaya bakın. Siz benim için çok değerlisiniz ve sizi devamlı gelmesi için bir beğeni atarsın ve bir e, senin niyetine fincanına bakacağım. Yüzlerinden bir ay belirlenmiş. Ben balıklı burcu için bakıyorum şu gün. Ve senin halen ve hayatından sanki değişiyor ve mimikler ve anahtarlar dolu haberler. Baya iyi bir kahve falı yansınmış. Bir bir sıralayacak ve size anlatacak. Bu haneni aydınlandıracak bir durum, bir değişiklik. İki ay içinden beklendiğin kazançlı ve maddi durumu haneye ay gibi doyacak, doğacak bir müjde olabilir. Çocuk olabilir, e, ev alabilirsiniz, e, alım satabilirsiniz, e, büyük bir sevinç alabiliyorsunuz. Biri hayatından e, hayatından girmiş olabilir ve toplu bir para elinize geçebilir. E, bu ailen ilgili yani unutmayın bu balık burcu için. Çocukluğundan kalma bir korku içinizde var. Sizi simgeleyen ve sizi meydana gelmiş has edemeden bazı şeyler var. Siz mutlu olmaya çalışmışsınız ama görmezden gelmişsiniz. Hayatını bu dönemden yüzleşmek sorunundan kalmışsınız canım. Yüreğinizde ve büyük bir sıkıntı duruyor.
Gönlün o kadar karışık ki çok daha geçmişte yaşadığınız ihanetler söz konusu olabilir. Tartışmalar, ihanetler, bir semboller yani olmuş. Burada durumlardan başındaki kalacaklar bu dönemde içine dönüp bir sevgiyle merhametlere sanki her şeyi değiştirmeye, sizi kötüyle olmaya zorlamaya. Sen iyilik yapmışsın, merhamet yapmışsın gene. Elinden gelene kadar gözünü açmışsın, yardımcı olmuşsun ve nankörlük etmişler karşıdaki kişilere. Bu e, balık burcu içindir. Bu ayın içerisinde Allah'ın izniyle bu sene boyunca çevrenizdeki artık bir zalim artık çevrenizden bulabiliyorsunuz. Var yani. Bir sürü dedikodu, fitne, fesatlıklar olmuş yani. Seni içine sokmamasına, uzaklaştırmasına, yanına almamasına çalış yani. Burada görünüyor. Tek başına kalmışsınız ve kanadını açmışsınız. Aşağı kalbini kırmış bir insanlar var. Kendin başınızdan bir dönem çekiyorsunuz. Seni üzen ve hakkını yiyen burada var. Bir niyet açık. Bak burada görüyorsun sen. Hislerin bozuksa da karşıdaki kişi gene senin iyi muhabbetin var. Her şeye rağmen gene çevreye rağmen gene sen çok iyi bir insansın. Bu balık burcu. Sana zarar veren burcuları bir bir bozuluyor onların büyüleri. Burada bak yansınmış, burada görüyorum. Aynı şansınız açılmaya başlıyor. Bak fincanından seni üzen, hakkını yiyen bazı seni üzen var. Yıldızın yüksek Allah'ın izniyle senin yıldızın yüksektir sizin yani balıklar burcu. Senin şansın sadece yürümüyor yoksa çok güzel. Sen nazardan kendini korursunuz yani balık burçları. İki ayrı düşünceleriniz var, mükemmel.
Niyetin gerçekten farklı çıkmış, farklı çek, şekil çıkmış burada. Bu değişiklik olabilir yani sizden. Bu niyetin üzerinden biliyorsun iki farklı yani olaylar olabilir yani size. Niyet kısmında özellikle biliyorsun sağlık, sonra mutluluk. Kolay ve her şeyi kolaydır. Sağlık olsun, mutluluk zaten sizin için kolay. Buna yönelik zaten bir yol bulunuyor. Dileğin içinde bu dileğim olursa ya meydana gelsin diye yollar, o çizgisi var. Yolun sonunda zaten aydınlıktır. Açık bak görüyorsun bir alandır. Vakit var, daha erkendir. Yani sene önüne kadar Allah'ın izniyle olacak, yakın bir zamana kadar. Çizgi sonuna gelmişsiniz zaten, olacak sonunda. Çaban hepsi hiç boşuna gitmez, balık burçları sonuçlanacak. Hiç kendinizi sıkmayın yani. Hayırlısıyla sonu gelecek yani. Allah'ın izniyle. Ve sorun ve sıkıntı içindesiniz gerçekten. Çok dikkat edin. Sorun ve sıkıntılarınız, yaşanacak olaylar ve harfler belirlenmiş A, Ç, S, D, F çıkmış. Bu birisinin adı olabilir yani. Bu harfler varsa ya yaşayacak bir Bismillah bu hadisenin bir sizin üstünüzde bir kişinin arasından olabilir balık burcu. Biz sizin maddi bir kayıp sıkıntıya düşmeye bir habercisidir. Bunu dikkat edin. Hayatınızdan gözden geçirin ve kendini buna göre ayarlayın. Biliyorsunuz. Bunun etkisini, tesirini yaşayacaksınız ama böyle olacak şey bir ismi olan bir kişi bu harfler içinden olabilir. Tutumlar ve söz konusundan iki hafta, üç hafta kayba zarara olabilir ama ama bir uyarıdır. Bunu kendinizi el atın ve dikkat edin.
Bir tabakla da bakacağım, destekleyeceğim sizi. Tabak hanenize bakıyorum şimdi. Bir, güzel bir gelişmelere hazırlıklı olun. Bu kapılarınız, hane kapılarınız açılıyor ve burada işaret ediyor. Niyetinizden yönelik gerçekten burada bu konuda kıskançlık bir kapısı size açılıyor. Bu üç dört ayı olabilir. Ya evrak olabilir, ya miras olabilir, ya şey mirassa bir iki zaman olabilir yani beş altı ay, bir sene, iki sene olabilir. İki yıl gözüküyor burada. Para ise altı yedi ay olabilir. Şey mağburdur ya ise bir şeyse bir para bir şeyden geleceksen onlar dört beş ay olabilir. Ya bu balık burcu içindir bu senenin. Ee, bakıyorum. Bu şekilde yorumladım, yani yorumladım. Güzel, çok güzel gelişmeler Allah'ın izniyle çok güzel, gerçekten şans ve hem hanenizden hem fincanınızdan çok güzel değişiklikler, şansınız. Bak talih gülecek diyorsun, gülmez ama gülecek Allah'ın izniyle. Onun sonuçlanacağına Allah'ın izniyle bu müjdesine işaret edebilecek bir şeydir. Şey, bir karşınıza çıkabilecek hanede. Bunu bekleyin yani. dört beşli rakamlar da sizin uğur işaretlerinizdir yani. yirmi yedili kadar sizin e, böyle şansınız olabilir yani. Ondan bir gelir kaynağı olabilir, bir e, hangi bir şey olabilir yani. Bunu da daha iyi biliyorsunuz, yaşayacaksınız, bunu görürsünüz. Ben burada işaret görüyorum buradan. Ben daha fazla net ve şey detaylı daha fazla uzatılmıyor. Senin zenginliği zaten işaret edilmiş, zenginliği temsil etmiş zaten burada balık burcu. Elini havaya açmışsın ve diz çökmüş secde eder gibi iki şekil görüyorum. O zenginliktir. Allah'ın Allah'ın izniyle murada ereceksiniz ve ermişsin. Secdeye kapanmışsınız çünkü bu olacak yani. Böyle görüyorum.
Bir murada ermektir biliyorsun, beş, altı, yedi ay bu yaşayacaksın ve elinize geçecek. Şükrü ve edayı edeceksin ve bunun anlamı zaten zenginlikle alakalıdır. Bu balık burcudur. Bu nimettir, bu ganimettir. Bak burada gerçekten. Senin en kısa zamanda zenginliğin bir müjdesidir. Bu rakamlar çıktığı için sana hayırlı bir habercisidir. Allah'ın izniyle çok güzel falınız çıktı. Allah'ın izniyle beni takip edin ve e, bir beğeni ve bir yorum, e, beni tek bırakmayın. Sizin sayenizde buradayım. Benim için çok önemli. E, hayırlı gene geceler. Balık burcu için de baktım. Allah'a emanet olun.